Arkadaşlar yeni bir videodan merhaba. Şimdi şöyle bir şey yaptık. beş M'lik bir beş yüz tane kağıt aldık. Bunun için on iki buçuk M gibi para ayırmıştım zaten. Ee, artı sekiz basmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben şöyle gideceğim. Önce bunları artı dört yapacağım. Sonra artı beş yapacağım. Artı altı, artı yedi. Artı yedi yaptıkça bankada biriktireceğim. Bakalım artı yedi bankada ne kadar birikecek? Ne kadar basacağız? Ee, durumumuz ne olacak? Onlar da en son ee, hani şöyle söyleyeyim. Artı yediye basana kadar tekrar kayıt almam. Artı yediye basınca alacağım. Şimdi şöyle hemen K S C'ye basalım. Ee, yedi Temmuz'dayız. Saatimizde şöyle bakabilirsiniz. Saat e, on kırk üç, yani on bire çeyrek var. Bakalım ne kadar sürecek. Ee, ha, şuradan daha iyi belli oluyor. Bakalım ne kadar sürecek arkadaşlar ee, bu süreç. Şu anda e, mentalitem ne kadar yeterse o kadar devam edeceğim. Bakalım artık kaça basacağım, basabileceğiz. Evet arkadaşlar, biraz ara vermeye karar verdim. Yani daraldığım bir duruma geldim çünkü. <clears throat> Yani dört yüz tane upgrade scroll, yani e, low class upgrade scroll harcadık. Bu da e, her sayfada yirmi sekiz tane de üç sayfa şey ayarladık. Şu arkadaşı da alacağım. Şunu da basacağım. Ha, sen de gel. Sen de basılabilecek bir şeysin. Bastığımızda ne olacağını bilmesem de. Şimdi arkadaşlar şu elimdekilerden şu üçünü sallayalım. Şunları da şunun için yakmalık olarak kullanacağım. Buna da hiç gerek yok aslında ya. Şöyle yapalım. Şu arkadaşı satalım. Yananların durumuna göre şu Prism Pay'i artı altıya deneyeceğiz. Artı altıya geçerse güzel bir karımız olabilir. Şöyle bir artı beş verir misin? Hah, iyi güzel, artı beş geldi. Evet. Şimdi ya da şöyle yapalım ya. Artı altı gelir misin? Yandı herhalde bizim arkadaş. Kim ya bu böyle basıyor çatır çutur. Şunu artı yediye deneyelim. Geçti mi lan yoksa? Yo, yandı. Şunu denemeyelim de şunu deneyelim artı yediye. Arkadaş da ha, bu artı yediye geçti. Ya da şunlardan deneyelim ya. Artı altıya deneyelim. Çünkü bu ikisini biraz yakmalık olarak kullanmak istiyorum ya.
Hiç beklemeden basacağım. Şunu bir artı beşe, aa bu da geçti. Dur bakalım ya. Şunlar satışı biraz daha şey olur tahminimce. Şunu da, aa bu artı yediye geçti. Bu şimdi high class olmuştur. Olmadı bu. Neyse şunu bir, yok ya, şunu yakalım da ondan sonra Impe'yi artı beşe sallayalım. Hmm. Bundan da korkuyorum ya. Neyse vazgeçtim. Şunu bir basalım. Bu yansın, ondan sonra şimdi bu arkadaşı basacağım. Yandı. Vay arkadaş ya. Hani ikisi de hiç olmadı ki bu ya. Neyse high class'ımızı burada harcamayalım. Bir tane busumuz kaldı. El emeği göz nuru buslarımızdan. Lan Pristin pek geçseydi güzel olacaktı ya. Şöyle şurada yer açalım da şu iki arkadaşı buraya koyalım. Bu neymiş? Ha, Dex altı yüz, onu satarız belki. Bu da şuraya kaldıralım. Şimdi şu arkadaşları basayım diyorum ya. İki tane bile atalım yanına. Şimdi şunlar çok az ya. on üç tane artı altıdan arkadaş bir tane bir tane mi geçer ya artı yediye? Bastığım yandı, bastığım yandı. Nasıl sinir oldum, nasıl sinirim bozuldu ya. Ey Allah'ım ya Rabbi. Ya buradan para yok yanımızda. Neyse şunları birer artı üç yapalım da. Pristin bu. Boşu boşuna şey harcamayalım da.
Bankadan iki M kredi çekelim bankamızdan. Yani şunlar artı altıya gelirse bırakırım. Hatta şöyle şuradan bakalım çünkü. Trade price diyelim. Priest Chitin Armor diyelim. Artı altısının fiyatına bakalım. üç buçuk M, beş M'e satmış, dört M ortalaması var. Şöyle bir hani paramızın nereye gittiği belli olsun. Yani şimdi şunları şu an için pek cesaret etmek istemiyorum. Çünkü şu ikisi şu ikisi güzel para ediyor. Artısı biri bile. Yakarsam moralim bozulur. yirmi tane aldıydım. Ee, yirmi bir, on tane daha basabiliriz. Şuradan on upgrade scroll daha alalım. Upgrade scroll için. Şöyle sırayla devam edip gideceğim gençler böyle. Şu kırmızı var geçsin de. Ya Anvil'in ne bir pis bir oranı var şu artı dörde. Yani artı dörde basarken Allah belanı versin. Cinler de selamı versin değil mi? Artı altıya geçti. Bakalım Glaive artı altı ne kadar? Glaive artı altı. İyi, altı M falan. Verdiğimiz parayı kurtardık. Artı yedisine kadar. Yani şöyle altı buçuk M falansa gayet güzel. Artı yedisine kadar. on üç M mi? Ulan burada bu kadar para ediyor mu? on bir on iki M. İyi. ikiye katlıyor. Son bir upgrade scroll'umuz var. Diyor ki batar mısın? Batmam canım. Şu, o zaman ben diğer glaive'leri de alayım. Onları da basayım. Aradan bakalım şu üzümleri çöpe atalım ya.
Zaten basma hakkımız doluyor. Bankadan bir şunla şunu da alacağım gençler. Bunlar çünkü ucuz parça, parçalar. Hatta bir birem daha alalım. Şimdi çok artı yediye abartmak istemiyorum. Bu arkadaş ne yapmış böyle? Ha, sadece o kadarmış. Neyse arkadaşlar, şimdi zaten bir basma hakkımız kaldı. Onu da yine de kullanalım ya. Şimdi çöpe atalım. Şuradan yirmi beş tane alsak. Ben bir relok at. Ya dur. Şuradan bir tanesini basacaktık değil mi? Deneyelim acaba bir tane daha basar mı ki? Yok. Ben bir relok atıp geliyorum arkadaşlar. Sonra e, bunların hepsini bir artı dört artı beş yapabilirsem ona göre tekrar kaydı açarım. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> Glaive Farm, şey, e, Troll Farm'ımızın nevalelerini artı basıyoruz. Ben bunların hepsini artı dört yaptım. Böyle şuradan göstereyim. Hemen relok attım zaten, ardından oyuna girdim. Şöyle hepsi artı dört oldu. Yani artı üçte gösterecektim ama dedim nasıl olsa artı dörde üç beş bir yanan olur. Şöyle e, yine sıradan artı beşe deneyeceğim. Artı altıda bırakırım büyük ihtimal. Çoğunluk geçmezse. Ya hak diyelim. Yaradana sığındık. Hadi bakalım. Ya hak diyelim bir daha. Neyse. Olmadı. Hadi eğer geçerse güzel olacak. Bu da yandı. Ya arkadaş. Artı altıya artı yediye yakıyorsun, tamam iyi hoş da. Artı beşe bari bu kadar yakma ya. Yani gerçekten <clears throat> kimse anvile de yaklaşmıyor ya. Heh, güzel. Artı beş oldu. Hadi bakalım şöyle. Geçsen de çok güzel. Heh. Evet, iki tane glaive'imizi yaktık ama dört parça artı beşe geçirdik. Ben şuradan üç tane alabiliyor muyum? üç tane alayım. Güzel. üç tane alabiliyoruz. Bakalım bunlardan ne kadar Artı altı olacak. Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi. Evet be. İyi. İlk artı altımızı aldık. İyi. altı M daha cepte. Böylelikle troll farmından <clears throat> bayağı iyi bir netice almış oluyoruz. Hadi oğlum sen de geç. Sen de geç. Geç. Haydi be. Hay. Ebeğin. Hadi oğlum sen bari geç. Haydi. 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 Oh be. Hah, iyi. İkinci artı altımızı da aldık. Bunu çok fazla para edeceğini zannetmiyorum ama <clears throat> ümitliyiz yine de. Haydi bakalım. Haydi oğlum. Haydi sen de artı altı oldun mu? Hadi be. Bakayım arkadaşlar şunun en ucuz olanını ya da boş verin ya. Hiç riske girmeye gerek yok. Yine de şöyle price'tan bakalım. Ee, Ru, Rogue Chitin diyelim. Rogiçtin bot artı altısı ne kadarmış? Kaça satılmış? beş M. beş M. Öteki de altı buçuk M falan. on bir M. Güzel mi? Güzel arkadaşlar şimdi. Evet. İyi ya, burada satılacak şeylerimiz oldu biraz daha. Sizleri buraya kaldıralım. Evet. Şunları da basalım mı ya? Bunlardan artı altı gelir mi ki? Basalım ya. Yani şu ikisinden biri artı altı gelse ne kadar ki? Price diyelim. Rogiçitin Pats artı altısı bile ne diyor? En son on beş buçuğa satılmış, on sekiz diyor, yirmi bir diyor. Şunu silelim. Çitin. Ya başında boşluk var diye mi yapmıyor bunu? Chitin Armor Pauldron değil mi bu? Bunu artı altıya geçirebilirsek bunun değerine kadar on beş M gibi bir şey. Rogiçtin Armor diyelim. Bu ne kadar? beş beş buçuk M civarı bir şey. Ben şimdi şuradan dokuz tane daha çekeyim. İyi de bu yetmez ki bize. Neyse. Paranın anasını ağlattık arkadaşlar. Şöyle on tane iyi.
Hızlıca şu arkadaşlar artı. Neyse arkadaşlar şöyle yapayım. Ben bunları artı üç artı dört neyse geçireyim. Tam adam akıllı basma yerinde tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şimdi artı dörde basarken şunu bastım. Şu arkadaşları bastım ama bir tanesini kaybettik yolda. Yananlı olması bir yerden iyi ama geçtin mi? Geçti be, güzel. Keşke donluğun bassaydık ya. Bu donluğun geçmesi de zor arkadaşlar. Yani en iyi para eden itemlerden birisi bu. Hadi oğlum. Hadi beş ol. Hadi beş ol. Oldun mu? Yandın. Ananın kadar yan işte. Sen geç. Artı beşe geç. Hah, güzel. Güzel. Göğüslüğü artı altıya basarsak üç beş bir şey yapıyor. Keşke göğüslük yerine donluk geçeydi de. Geçer misin be? Geçer misin? Haydi. Hadi artı altı bir. Bir artı altı. Geç ulan. Hah, güzel geçti. Göğüslüğü artı altı aldık. Güzel oldu. Çok da iyi oldu. Şimdi gel gelelim. Bunun da artı altıya geçme ihtimali düşük ama bir şansımızı deneyelim diyoruz ya. Haydi oğlum. Şu anda biraz karışık, çok şey yapasım yok. Kırmızı, beyazlar hafif geldi göründü gibi ama biraz daha bekleyelim. Bakalım ne veriyor, ne oluyor. Bu bölüm komple Anvil'de geçti. Anvil'in içinden geçiyor muyuz? Geçemiyor muyuz? Hadi. Şimdi şöyle. Hadi oğlum. Bir şeyler basın lan. Hani geçeceğini bilsem bırakacağım da çok geçeceğine de ihtimal vermiyorum ama ya Yaradan'a sığınıp bassak mı? Ya hak diyelim, çok güzel be. Hah, çok güzel. Bunun geçmesi müthiş oldu. Şu çok para etmiyordur ama bu arkadaş bakalım hemen. Trade'den, Price'dan, Chitin, Armor, Pauldron artı altı. Bakalım on beş, on dört yedi yüz elli, on beş, on yedi, ha on dört çok güzel. Bunun artı yedisi ne ki? Artı altısı bu kadar pahalı. Bu otuz yedi. Oo, durun lan.
Valla şimdi iki katından fazla bir para oldu bu. Dur bakalım ya. Şu çitin bacaklığı. Başka var mı öyle basacağımız bir şey? Başka da yok ki arkadaş ya. Hani şöyle iki üç upgrade scroll alıp şunu yakıp bir şey yapsak. Bir tane de glaive deneyelim ya. Yani normalde basmayacaktım ama otuz yedi M'de ağzımızı sulandırdı. Şunlardan birisi geçerse direkt bırakacağım. Geçmezse en son bunu deneyeceğim. Yani geçerse Allah kerim. Geçmezse yapacak bir şey yok. Geçmezse de Allah kerim. Hadi bakalım. Hadi ya. Hak diyelim. İlkinde yaktık. Şimdi botu sallayalım. Hadi bakalım. Bismillah. Bir geçsen bari, sen de yandın. Galiba arkadaşlar, galiba batıyoruz. Sen geç. Sen de yandın. Ulan bizim yaktıklarımız başkasına yaradı. Anasını sattım ya. Ulan kendi kendimizi durduk yere zarara soktuk ya. Gözlerimi kapadım. Yaradana sığındım. Ya hak dedim. Hadi oğlum. Geç ulan. Üç parça yandı. Dördüncüsü geçer mi? Anan ölsün. Ulan anan öyle. Baban öyle. Hepsi öyle. Lan oğlum. Durduk yere kaşındık ya. Vallahi durduk yere kaşındık. Hak ettik mi? Hak ettik. Bunu sonuna kadar hak ettik. Ah ulan. Gel lan sizler de bir deneyeyim artı sekize. Sizden biriniz geçerse, tam da dokuz upgrade scroll var zaten. Geçerse en azından artı sekize kendi itemimizi basmış olacağız. Seni de kapatayım. Her şey sürpriz olsun. Şöyle. Ha şöyle yapıyorduk değil mi? Şunu da şöyle yaklaştıralım. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar hepsi artı yedi gördüğünüz gibi. Ya bu niye görünmüyor lan? Görünme lan. Senin görünmemen lazım. Sen niye açık kaldın ki?
Hadi gelir misin? Gelir misin? Gelmedi. Kendimizi büyük bir batağın içine sokuyoruz gibi ama. Hadi hayırlısı. Hadi gel. Sen gelirsen duracağım. Direkt duracağım. Hiç. Bir tane gelirse. Hadi oğlum bak son beş tane. Yapma bunu bana. Bana bir yol ver. Ortalık karışık ama. Bakarak atacağım ya. Şöyle sarılar çoğalırsa. Sarıları çoğaltın. Lan kendimizi buz gibi zarara soktuk ya. Vallahi buz gibi zarara soktuk kendimizi. Al bunu da yak. Çok moralim bozuluyor böyle olunca ya. Beni bekliyorlarmış sanki. Çok pis keyfim kaçık ya. Bir, iki diyordum ki. İki kırmızının üstüne atacaktım. Artı altılarda bırakacaktık ya. Nerede duracağımızı bilmiyoruz ya. Vallahi billahi. Yaktık. Çoluğun çocuğun rızkını buraya gömdük. Bu da sonuncusu geçer mi hiç zannetmiyorum. Bankaya bakacağım. Her şey boşsa bir altı dört atıp yatacağım. Böylelikle nasıl battığımızı birebir görmüş olacaksınız. Hadi lan bize bir sürpriz yapar mısın? Yapmazsın tabii. Ay, şunlar pazara koyacağımız itemler. Gel sen de kıralım ya. Sen de orada boş boş durma. Sen de N P C'ye satalım. Sen de satalım N P C'ye. Sen de satalım. Seni de bakalım bir. Seni de satalım. Seni de, seni de. Sizlerin çok bir şeyiniz yok. Belki yani seni pazarlara ekleyebiliriz. Gelin sizi de kıralım. Sıfıra sıfır elde var. Sıfır da değil yine en azından kendimizi tuttuk, tuttuk da şunu basmaya denemedik.
Yani neyse bakalım ya. Hayırlısı. Gel senden N P C'ye atalım. Ay ay. En azından o art altıya bastıktan sonra bırakacaksın ya. Yoksa bak böyle oluyor. Bu bölümümüz erken bitiyor arkadaşlar. Şundan bir gold bar alırsak, şunlardan da beşerli, şundan gold bar alırsak kurtarıyoruz gerçi ya. Nerede abi Gemstone? Aa, Rogi F P verdi. Hayret. Çok yapmayacağı bir şey ama. Şansımızın içinden geçtik ya. Vallahi çok iyi şanslıydık aslında. Bunların hepsi, gerçi şunları satabiliriz de geri kalan çok önemli değil ya. Hepsini, ha şunu da bankaya koyalım. Hepsini N P C'ye satıp buradan defolup gidiyoruz arkadaşlar. Bankadaki paramızı da yedik. Neyse. Level altmış dokuzuz. yetmişe kadar. Seni de satalım ya. Sonra gaza geliyoruz. Bütün her şey, bütün emeklerin içinden geçiyoruz. on dokuz K. Verdiğimizi de kurtarmadık. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm böyle. Artık diğer bölümde görüşürüz inşallah. Yani şu anda, e, yaklaşık olarak ne kadar yaptık? altmış, üç, sekiz, yirmi dört, yetmiş dört tane, e, şey bastık. yetmiş dört tane Pepper'dan dokuz tanesi artı yediye geçmişti. Ondan da sıfır artı sekiz aldık. Normalde en azından bir yirmi sekiz tane art, şey artı yedi yapıp ondan sonra basacaktım ama kafam dağıldı. Kafa dumanlı. Neyse bakalım ya artık. Ee, bizde neydi o Vakeful diye bir arkadaş var. Onun gibi bütün parayı Anvil'de yemiş olduk. Neyse toparlanır bunlar. Ee, bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışırız gene. Diğer bölümde görüşürüz.